Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank müşteri numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Müşteri numarası Vakıfbank'ta hesabınızı açarken size özel olarak verilen, bankamızda sizi tanımlayan 12 haneli numaradır. Müşteri numaranızı bilmiyorsanız veya unuttuysanız 0850 222 0724 çağrı merkezini arayarak veya herhangi bir Vakıfbank şubesine başvurarak öğrenebilirsiniz. Kartınızın sol alt köşesinde genellikle müşteri numarası yazar. Oradan da mutlaka kontrol edin. Eğer yazmıyorsa veya kartınız yoksa dediğimiz gibi bu yolları deneyebilirsiniz veya Vakıfbank'ın internet veya mobil bankacılığını kullanabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vakıfbank müşteri numarası nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.